Başörtülü Kadınlar Anlattı. Türbanlı Erkekler. Selin Ongun Destek Yayınları. Muhafazakar erkekler nasıl bir değişim geçiriyor? Muhafazakar erkeklerin örtünen kadınlara karşı ön yargıları neler? Başörtülü kadınlar muhafazakar erkeklerin evlilikte ilk tercihleri olmaktan çıktı mı? Muhafazakar erkek başörtülü kadını neden sosyal bir yük olarak görmeye başladı? Muhafazakar erkekler iş hayatında hangi kadınlara itibar ediyor? Başını örtenlere mi, başı açıklara mı? Muhafazakar medya nasıl bir başörtülü kadın istiyor? Genç muhafazakarlar önceki kuşaktan nerede ve nasıl ayrılıyor? Gazeteci Selin Ongun'un kadınların örtünme meselesinin hiç tartışılmayan bir boyutuna işaret eden bu soruları ilk kez muhafazakar kadınlar tarafından toplu olarak ele alınıyor. Bu kitapta muhafazakar erkekler üzerine bugüne kadar yapılmış en içten, en içeriden muhasebeye tanık olacaksınız.